Ailemize, ismimize bugüne kadar yapılan en büyük hadsizlik, en büyük saygısızlık yapıldı. Düşmanlarım mahremime, yatağıma kadar sızdı. Belli ki bir bu işi akledenler var, bir de vasıta olup yardım edenler.
Ne kastediyorsunuz baba?
Bütün gece düşündüm. Benim evime, benim odama ancak haneden biri girebilir. Başka türlüsünü asla kabul edemiyorum. Belki düşman dışarıda ama belki de maşası içeride. Hanginiz bu evliliğe onay verdi zaten? Şimdi hepiniz beni iyi dinleyin. Eskisinden daha dikkatli olacaksınız. Evde kalanlar, Hatice'nin sözünden asla çıkmayacaksınız. Sakın ola bir hataya, bir yanlışa düşmeyin. Çünkü bu saatten sonra hiçbir hataya, hiçbir yanlışa tahammülüm yok. Hiçbirinize merhametim de yok bundan sonra. Zira hiçbirinize güvenim de yok.
Ağanızı işittiniz. Bugün tıkalı olan bir iki kulağa iyi gelmiştir inşallah dedikleri. Latif Bey, çorbadan başlayın servise. Size bugün Antep tarifli kelle çorbası yaptırdım. Şifa olsun. Allah'a afiyet olsun.